Merhaba arkadaşlar. Merhaba Şevval. Dikkat edersen bu sefer direkt sana merhaba dedim.
Merhaba hocam. Evet.
Çünkü
Ben araya giriyorum sonra.
aralarda direkt hemen giriyor.
Hocam, vay vay iç açı mı var?
Efendim. İç açı var. Şimdi bir sürü açı oldu değil mi? Çevre açı oldu. Merkez açı oldu. Teğet kiriş açı oldu. Şimdi sırada iç açı. Tanımı zaten artık Şevval rahatlıkla yapabiliyorsun.
Tanımı ben kesin yaparım. İçeride belki çemberin içinde olan açıya iç açı diyoruz.
Bu kadar arkadaşlar. Yani ne demiştik açılarda? İsminin bulunduğu, köşesinin bulunduğu yerde alıyor. Köşesi çemberin içinde olan açıya denir.
Ne denir?
Yazdık. İç açı denir. İç açı gördüğü yayların toplamının yarısına eşittir. Şimdi burada bir hikaye anlatacağız.
Mesela. Anlatın buyurun.
Şimdi şöyle bir şey. Bu formül ezberlemeyin dedik ya arkadaşlar. Şimdi şey var. Şimdi şu alfa iken bu ne? Bu da alfa.
Aynı mı?
Bunlar ters açılar. Doğruda açılar konusu. Matematik.
Hmm.
Evet, hatırla. Doğruda açılarda alfa, burası da alfa. Çünkü ters açılar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey diyeceğiz. Bunlar sırt sırta vermiş iki kişi düşünün.
Evet.
Şey var, sen sırtını döndün, ben sırtını döndüm. Şimdi içerideki açılar aynı açı, doğru mu? Gördüğü yaylarda aynı olmak zorunda.
Hı hı.
Ama merkezde olursa aynı oluyor. Şimdi şöyle düşünelim.
Mesela
Merkezimiz burası olsun. O merkezi bir çember. Burası 60 derece ise gördüğü yay.
60.
Bu açı 60 ise bu açı gördüğü yay 60.
60 gördüğü yerde 60.
Ama iç açı merkezde olacak diye bir kural yok. Her yerde olabilir. Yani bir iç açıyı aldın, tuttun, şurada da olabilir. Merkezden uzaklaşabilir de. O yüzden diyor ki kural. Yani senle benim gördüğüm yay aynı olması gerekirken farklılaştı. Doğru mu?
Evet, farklılaştı.
Biz işte bu eşitliği sağlamak için ya arkadaş diyor senin gördüğünle benim gördüğümü alalım, toplayıp ikiye bölelim.
İkiye bölelim.
Önce toplamamız lazım. Bu şunun gibi bir şey.
Toplamadan bölemeyiz.
Sende 30 lira var, bende 70 lira var.
Hı.
Çok param var. 70 artı 30 100, 2'ye böl 50-50 paylaşıyorlar. Yani kendileri merkez.
İkiye bölünce 50 mi oluyor hocam?
70 artı 30 ne yapıyor?
Hayatı sorguladı.
100. Yani yapma böyle hatalar yapma. 2'ye böldüm 50 oldu. O zaman şunu diyeceğiz arkadaşlar. Açılar içerideyse topla 2'ye böl.
Tamam.
Cümlede şöyle olabilir. İçerideysek toplanıyoruz. Dışarıdaysak ne yapacağız?
Çıkarırız ikiye bölüp.
Çıkarırız. 2'ye böleceğiz. O zaman hemen bir örneğimize bakalım.
Devam edelim.
Şekildeki O merkezli çemberde. Ya bu O merkezi hiçbir türlü bulamıyorum ben.
Hani o merkez?
Nerede? Burada merkez yok. Hemen.
Hocam bu O merkezi siz mi çizmediniz?
Ben çizmedim galiba. Hemen bakalım.
Demek hata yaptınız.
Evet, hata yapabiliriz.
Buradan yetkililere sesleniyorum. Doğu Hoca çok hata yapıyor.
Hı hı. Evet, yönetmenim siz hiç dinlemeyin. Şekildeki O merkezli çemberi geçtik. Şekildeki çemberde diyelim, çemberde. CBA 30 derece. Neresi CBA?
CBA neresi? C, B ve A burası.
Hemen A. Burası 30 derece. Yerleştirdim bunu. BD yayı 40 derece. BD yayı 40 derece.
Yay burası 40 derece.
Olduğuna göre BED alfa nerede arkadaşlar? İçeride. İç açı kaçtır? Şimdi hemen Şevval şunu yazalım mı? Benim de kalemler bir sürü oldu. 30 derece ise burası çevre açı.
Burası 60.
Gördüğü yayın yarısı ya da açının iki katı yay eşit 60. Peki burada bulunan arkadaşlar şuna dikkat edin. İç açının iki yayı da görüyor, doğru mu? Ne demiştik? Biri 60'ı görüyor, biri 40'ı görüyor.
Yerlerini topluyoruz.
O halde diyeceğim ki alfa sen 60'ı görüyorsun, ben 40'ı görüyorum.
60 artı 40.
Topla 2'ye böl.
Topluyoruz, yarısını alıyoruz.
100 bölü 2'den 50.
O da 50.
O halde alfamız buradan 50 derece. Mantığı bu şekilde arkadaşlar.
Az önce bunu bilip mi yaptınız hocam?
Yo, öylesine söyledim. Genelde hep 100 veriyor ya.
Tabii tabii. Tabii.
Gelelim dış açıya. Köşesi çemberin dışında olan açıya.
Aa, dış açı mı var?
Hep aynı şeyi söylüyorsun. İç açı olduğuna göre de dış açı olmak zorundadır Şevval.
Ne kadar da zekice.
Evet, çok zekisin Şevval.
Tam bir matematik öğretmeni.
Heh. Köşesi çemberin dışında olan, zeki olan sensin. Açıya ne denir?
Beni düşürmeyin, önünüze bakın hocacığım.
Dış açı gördüğü yayların farkının yarısına eşittir. Burada da şunu düşüneceksin. Şimdi alfa açısı burayı görüyor.
Evet.
Aynı zamanda da burayı görüyor.
Ne oluyor?
Daha doğrusu göremiyor. Bak dikkat et, önüne gelmiş. O zaman ne diyeceğiz?
Niye önümü göremiyorum? Gözlerim bozukmuş.
Üst üste. Şevval birazdan yönetmenim ben yana doğru kayacağım.
Alfa açısının gözleri mi bozuk? İnanamıyorum.
Şevval'i dışarıya doğru alacağız. Şimdi alfa burada nedir? Alfa açıdır.
Nedir? Açıdır.
Güzel. Şimdi evet, ilk videolarda biraz daha böyle cevaplı veriyorlardı ama şimdi yavaş yavaş böyle espri niteliği olmayan cevaplar veriyorsun. Şevval yapma böyle şeyler. Şimdi bak buraya bakalım. Alfayı dedik değil mi? Kızıyorum bak, buraya bak. Alfayı dedik. Kızabilsem. Şimdi arkadaşlar şunu düşüneceğiz. Alfa. Burada gördüğü açı iki tane var. Fakat bu bunu göremediği için şöyle bir cümle kullanabilirsin. Bu tamamıyla hani öğrenmeniz kolay olsun diye. Alfa hem AC hem de BD yaylarını görüyor. Yani arka arkaya.
Hı hı.
Ama AC yayı engel olmuş. O zaman diyorum ki ben BD yayı büyük olan yay, doğru mu?
BD'yi AC'nin müsaade ettiği kadar görüyorum.
Evet. O halde AC yayını kenara çekersem, yani kenara çekmekten şunu hatırlayın, çıkartıyoruz arkadaşlar. O halde AC'yi çıkartıp ikiye bölüyorum. Zaten burada verilmiş, tekrar yazmama gerek yok.
AC ne hocam? AC ne?
Yay.
Hani?
Şu. Burada verilmiş ya, yazmadım tekrar. O halde şunu diyeceğiz arkadaşlar. İç açıda topla ikiye böl, dış açıda çıkart ikiye böl.
Dış açıda çıkar 2'ye böl.
İçeride toplanıyoruz, dışarıya çıkıyoruz. Cümleyi böyle de kullanabilirsin.
Anladım.
Şekildeki O merkezi, bu sefer tuttum, merkezimiz varmış. O merkezli çemberde ACD yayı, açısı 50 derece. ACD açısı 50 derece. Yerleştirdim 50'yi buraya Şevval.
Yerleştir.
BC yayı 20 derece. BC 20. Onu da buraya yerleştirdik.
Hı hı.
Olduğuna göre AED kaç derecedir? AED bana bu açıyı soruyor. Buna da alfa diyelim.
Şimdi şu bu çevrede burası 100 o zaman.
Hemen söyle bakalım. <clears throat> Çevrede gördüğü yayın iki katına yarısına eşit ya da açının iki katı yaya eşitti. 100 derece.
Şimdi burada da ben bir dış açı görüyorum şurada.
Dış açı mı bu?
Şöyle çizsek mi acaba, görsek tam.
Güzel. Peki Şevval, bu dış açı olduğuna göre şu yayla şu yayı görmüyor mu?
Şimdi dış açı olduğu zaman farkı oluyordu.
Hı hı. Aynen öyle.
Dışarı çıkmak.
Aynen öyle. O zaman büyük olandan küçük olanı çıkartıp 2'ye bölüyorum.
100 eksi 20 bölü 2.
Bu da 80 bölü 2'den cevabımız 40'tır arkadaşlar.
80 bölü 2.
Ana mantığımız bu.
Bu kadar.
Bu kadar.
Bu oldu.
Evet Şevval, ben yoruldum. Sen devam et bakalım.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açık Lise TV, Instagram, Facebook, Twitter adreslerimizden de bizi takip etmeyi, haberleri en önce
En önce, en önce. Ha.
görmeyi unutmayın.
Evet, haberler en önce.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.